Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ayfer Mina'yla içecek challenge yapıyoruz. Yine ödüllü bir oyunumuz. Bu sefer ödül tam bin T L. Kazanan bin T L'yi alır. İçecekleri doğru tahmin edene artı puan veriyoruz. İçecekleri seçerken kurayla seçiyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Birim.
Ben, ben taştığım yaptım.
Evet. Seçiyorum.
Evet.
Ta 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 tam.
Hadi bakalım.
Sence kaç?
Bir olabilir.
Hı?
Bir olabilir.
Bir mi? Bakalım. Bir numara.
Yes.
Şimdi Ayfer Mina, iki tane yudum hakkımız var, tamam mı? İki yudum da bilmeye çalışacağız.
Bir çok kolaydı. Bir hepimiz tatmıştık.
Hayır, değiştirdim ben onların numaralarını. Ayarladım.
Yok artık.
Karıştırdım yani. Evet.
Yok artık.
Bir numara hangisi? dokuz, beş, iki, bir bu.
Şu mu?
İki yudum hakkımız var bilmek için, tamam mı? İki yudum çekeceğiz. İlk yudum çekiyoruz. Tahmin ediyoruz. İkinci yudumu da alabilirsin.
Hı.
İstersen alabilirsin, istersen almazsın. Tamam mı?
Tamam.
Bu tarafa.
İnşallah ben kazanırım.
Oo. Ekşi. Çok ekşi.
Hadi bilin bakalım.
Ben, ben buna limon diyorum.
Tamam, aç o zaman.
Çok ekşi.
Aç o zaman.
Çok ekşi.
Aç.
Bakalım. Hayır ya.
Ne?
Vişne.
Bakayım.
Vişne. Evet, eksi puan yazın.
Abdullah Şahin'e eksi puan.
Seni de göreceğiz bakalım şimdi.
Bence bundan sekiz çıkar.
Hadi bakalım. Senin uğurlu rakamın kaçtı?
dokuz.
Benim yedi. Burada da dokuz tane var bu arada.
Biliyorum.
sekiz.
Çünkü şuradan görünüyor.
Kenarından mı fark ettin yoksa?
Evet.
Çok uyanıksın. sekiz.
Aslında sekiz de benim orta sayım olabilir.
Önce düşün bence. Hemen cevap verme.
Çok basit.
Hemen cevap verme. Bence düşün.
Düşündüm ya. Çikolatalı süt, çikolata.
Çikolatalı süt.
Bir daha açayım.
Hadi bir daha aç.
<laughs> Cidden çikolatalı süt.
Açıyorum. Açıyorum.
Ben bunu bir yudumla bildim.
Nerede yazıyor?
Çikolatalı süt işte.
Evet, çikolatalı süt.
Yummy, yummy, yummy.
Ayfer Mina artı.
Sıra bende mi?
Aha.
Hmm, üç.
Olabilir.
Bence.
Bence de üç yani. Benim uğurlu sayım gelmesin de sana.
Gelirse de yapacak bir şey yok. Aa, vallahi bildim. üç.
Bu mu üç?
<laughs> üç numara.
iki, yedi, üç.
altı, üç.
Kokusundan
Hayır, kokusu yok ki ama. Baksana.
iç.
Senin burnun mu tıkalı?
Evet. Ya içsene şunu.
Hiç kokusu yok. Şimdi kayısı da olabilir, şeftali de olabilir. <laughs> İkisi.
Birisini seçeceksin.
<laughs> Ama ikisinin tadı birbirine çok yakın.
Birisini seçin. Aç bakalım ya.
Ama bir tane tahminde bulunmak zorundayım.
Bence.
Bugün çünkü bin T L'yi ben kazanacağım. İki seferdir sen kazanıyorsun paraları. Bugün kazanma sırası bende. Bence kayısı.
Tamam aç.
Açıyorum.
Aç. Aç. Aç.
Hayır ya, şeftali. Yine eksi.
Sadullah Şahin'e yine eksi.
Yine eksi, yine eksi.
Ben zengin olacağım paralardan.
Seç bakalım. Elinle de karıştırabilirsin.
Ah. Ben buna
Dört. Aç, iki geldi. Aç bakalım. İki numara.
dokuz, iki.
Yabani.
Muzlu süt.
Emin misin? Bir kere de bilemezsin ya.
Aç. Aa!
Bence bir kere de bilemezsin. Emin misin?
Eminim.
Çünkü çok seviyorsun sen muzlu sütü. Hemen tadını biliyorsun. Evet arkadaşlar, muzlu süt. Ayfer Mina iki sıfır önde.
Babam hiç bilemezsin.
Şimdi sıra bende ve bu sefer kesin bileceğim.
Bilemez ki.
Aç görürsün nasıl biliyorum.
Baba buraya bir tane eksik yazmışsın.
beş numara. Hayır. dört tane. Tamam, doğru.
Ama burada beş tane var.
Tamam, beş. Şimdi bir tanesini seçeceğim. Orada dört tane kaldı. Birisi benim elimde.
Aa.
beş numara. Bakalım. beş numarada hangi içeceğimiz var? Bunda biraz bir koku var ama baksana.
Yok. İç, iç, iç. Kokusunu hemen anlarsın.
Çikolatalı süt.
Ben sütü ben içtim ya.
Hayır, o seninki muzlu süttü. Bu çikolatalı süt.
Aa.
Bakalım. Çilekli süt. Hiçbirini bilemedim. <laughs> Ama çikolata gibi tadı, baksana.
<laughs> Yine eksi ya. Bu sefer de Ayfer Mina kazanacak paraları. Seç bakalım.
Bu arada farkında mısın? Her videoda ben kazanıyorum.
Farkındayım maalesef. Sana çalışıyoruz şu sıralar. Kaç numara?
Yedi.
yedi numara. Seç bakalım.
Lütfen benim sev sevmediğim içecek gelmesin.
Oo, çok kötü. Kesin ekşi bir şey.
Ya ne bu ya?
Düşün. Daha önce içmediğim bir içecek mi? Nasıl bir şey tadı? Tarif et.
Böyle ekşimsi gibi.
Ekşimsi gibi.
Portakallı karışık bir limon gibi.
Karışık mı?
Karışık mı?
Ne olabilir?
Hiç bilmiyorum.
Tahmin edeceksin bir tane.
<laughs>
Ben bakabilir miyim tadına? Oo, hakikaten güzel ekşiymiş. <clears throat> Evet. Bir tahminde bulun.
Bence ben bunu... Sana hangisi çıkmıştı? Kayısı mı çıkmış, şeftali mi?
Şeftali çıktı. Bir de şey çıktı. Vişne çıktı bana.
Kayısı diyorum ben.
Kayısı diyorsun. Açıyorum. Ee, bu da vişne miktar diyor. Vişne. Ayfer Mina eksi. Ama yine öndesin Ayfer Mina.
<laughs> Öyle miyim? Öyle miyim?
Evet. Üç tane öndesin.
Öyle miyim? Ben öyle miyim?
Hangi numaralara kaldı? dört, dokuz, altı.
Altı, dört, dokuz, altı.
Tıt tıt tıt, bakalım kaç numara geliyor.
Ben dokuz olmasın.
dokuz. Bana geldi.
Altı o.
Hayır, altını çizdim bak dokuzun. dokuzun altını çizdim böyle.
<laughs> Ya o benim uğurlu sayım.
Senin uğurlu sayın. Belki uğurlu sayından ben bilebileceğim bir, bir seferde. Hiç bilemedim çünkü. Yok.
Nasıl, nasıl bir içecek tadayım ben de?
Ay güzel ama bilmiyorum yani. Büyük ihtimal karışık. Karışık. Ben karışık diyorum.
Bence de karışık. Ben de karışık diyorum.
Bakalım. Kayısı çıktı.
Ama çok güzel tadı.
Evet güzel ama bilemedik.
Dünya en güzel içeceği bu.
Kayısı çok güzel ama bilemedik Ayfer.
Son iki tane kaldı.
Yine eksi, yine eksi, yine eksi. Evet, bunlardan biri senin, biri benim olacak. Dört mü, altı mı?
Yedi. Ay dört.
Dört. Şu.
Bakalım bilebilecek misin? <laughs> Ne?
<laughs> Sadece
Sade süt.
ne söyleyeyim ya.
Evet, sade süt. Yine bildi, yine bildi, yine bildi. Şimdi zaten ben bunu içip bilsem bile seni geçemiyorum. Çünkü senin üç tane doğrum var. Benim dört tane yanlışım var. Bu durumda şampiyon sensin. Tebrik ediyorum. Ve sana kocaman bir alkış. Kendini de alkışla.
Sen bunu iç bir.
İçeyim, tahmin edeceğim.
Ben bir içeyim mi önce?
İç bakalım. Sen söyleyeceğini aklında tut ama.
Hmm, iyiymiş.
Tamam mı? Ben de aklımda tutacağım. Bu karışık. Sence?
Benim tahminim hani şöyle bir tane portakallı içecek almıştık ya o.
Hı. Portakallı mı yoksa karışık olan mı?
Ama ben de
Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım mı? Bunu izleyen arkadaşlar bu içeceğin ne olduğunu yorumlara yazsınlar, tahmin etsinler. Arkadaşlar yorumlara yazıyoruz ve tahmin ediyoruz. Bu içecek neli?
ben şimdi bir söyleyeyim.
Hayır söyleme. İçinde tut.
Tamam.
Şimdi arkadaşlara veda ediyoruz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Videomuza beğeni atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.